Evet arkadaşlar, yazım kurallarına bitişik ve ayrı yazılan kelimelerle devam edeceğiz. Yaklaşık yirmi dört tane madde hazırladım size derlediğim, Türk Dil Kurumu kılavuzundan derlediğim, sizin için önemli olan yirmi dört tane madde inşallah sizin için yararlı olacaktır. Ve madde bir ile başlıyoruz. bir. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerde ilk sözcüğünde türeme veya düşme yok ise ayrı yazılır. Biz bunu bir yerden hatırlıyorduk. Nereden hatırlıyoruz? Fiiller içinde biz bunlardan bahsetmiştik. Yine de burada bir şekilde de bahsetmek istiyorum. Alt etmek, azat etmek, terk etmek. Arkadaşım birincisinde bir ses olayı yok ise, ses olayı yoksa biz bunu birleşik fiilleri içinde de görmüştük. Eğer ses olayı olmuş olsaydı bunları bitişik yazmak zorundaydık. Ayrı yazılır dedik. Alt etmek, azat etmek, terk etmek, kul olmak, not etmek, fark etmek. Mesela biz bunu normal şey şartlarda ne yapıyoruz? Fark etmek diye bitişik yazabiliyoruz. Ağzımızda kalıplaştığı için dikkat etmemiz gereken kelimelerden biridir e, diyoruz. Madde iki ile devam ediyoruz. Madde iki. Birleşme sırasında sözcüklerden hiçbiri veya ikinci sözcüğü anlam değişikliğine uğramayan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Bak ne diyor? Birleşme sırasında hiçbiri veya ikinci. Şuna dikkat ediyoruz. Anlam değişikliğine uğramayacak. Köpek balığı, tarla faresi. Bakın bir tanesi uğrar veya bir tanesi uğramazsa değil. Ya ikisi uğramayacak ya da ikincisi uğramayacak. Eğer ikincisi veya hiçbiri uğramazsa ne yapacak? Ayrı yazılmak zorundadır. Köpek balığı, tarla faresi, dağ armudu, soya fasulyesi. Şuna dikkat edin, bakın fasulye diye yazılıyor. Fasulye diye değil. Deve kuşu, kurt köpeği, kuş üzümü, yer elması. Üçüncü maddemizde devam ediyoruz. Yol sözcüğü ayrı yazılır. Yol sözcüğü ayrı yazılır. Çevre yolu, hava yolu, demir yolu, deniz yolu ve karayolu. Dört. Durum, olgu ve olay bildiren sözlerden biriyle kurulan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Açık oturum, açık öğretim, ana dili, yer çekimi, işbirliği, oy birliği. Bunların hepsi ayrı yazılır. Madde beş. Bilim ve bilgi sözcükleri ayrı yazılır. Anlam bilimi. Önemlidir bu sınavlarda ve testlerde karşınıza bol bol gelir. Ruh bilimi, dil bilgisi, hal bilgisi. Bunların hepsi ayrı yazılır, unutma. Altıncı madde. Küre, yuvar sözcüklerin yazımına bakıyoruz şimdi de. Arkadaşlar şunlara dikkat ediyoruz. Belki karşınıza gelecektir zaten bunlar ama şu ikisine özellikle yıldız koyuyorum. Belki karşınıza gelebilir. Önemli kelimelerdir. Al yuvar, ak yuvar. Bunlar kesinlikle bitişik yazılır. Küre kelimeleri ayrı yazılır. Orada da şuna dikkat edin.
Yani e, testlerde karşınıza geldiğinde bir anda bunu bitişik mi karış, e, ayrı mı yazıldığını karıştırabilirsiniz. Kesinlikle ayrı yazılacaktır. Yarı küre, yarım küre, hava küre ve su küre, bunların hepsi ayrı yazılır. Yedinci madde. Uyumayalım arkadaşlar. Gök cisimlerinin yazımı. Çoban yıldızı, kutup yıldızı, kervan yıldızı. Arkadaşlar ben size ne demiştim? Gezegen adlarının hepsi özel olduğu için hepsi büyük yazılmak zorundadır. Ama şunlara dikkat ediyorsunuz. Bunlar bir yıldız ismi değildir. Özel bir isim değildir. Bunlar küçük harfle başlar. Unutmayın. Bunlar küçük harfle başlar. Kervan yıldızı, kutup yıldızı, çoban yıldızı özel bir isim olduğu için büyük harfle. Bunlar hepsi küçük harfle. Kuyruklu yıldız ve meteor taşı, bunlar küçük harfle yazılır. Madde sekiz. Ar, er, maz, mez, an, en. Bunlar neydi? Biz önceki videolarımızdan da hatırladığımız kadarıyla nedir? Sıfat e, fiillerimizdi bunlar. Sıfat fiil ekleriyle kurulan sıfat tamlamalarının hepsi ayrı yazılır. Hemen bakıyoruz. Güler yüz. Şuradaki sıfat e, fiil ekimizi görüyoruz. Güler yüz, yazar kasa, döner sermaye, koşar adım, çıkar yol. Demek ki bunların hepsini ayrı yazmak zorundayız. Madde dokuz. Ara yönler bitişik yazılır. dokuzuncu maddemiz. Kuzey doğu, kuzey batı, güney doğu, güney batı. Bunları bir önceki e, çektiğimiz videodakiyle karıştırmayın. Hani özel ismin önce geldiğinde büyük yazılır gibi kısmında değil. Bunların hepsi e, bitişik yazılır. Unutmayın. Madde on. İç, dış, sıra sözcüklerinin hepsi ayrı yazılır. Çevrim içi, yurt içi, hafta içi, bunların hepsi ayrı. Ahlak dışı, yasa dışı, olağan dışı, çağ dışı, bunların hepsi ayrıdır. Aklı sıra, ardı sıra, peşi sıra, yanı sıra. Arkadaşlar bunların hepsi ayrıdır ama karşınıza en fazla gelen kelimelerden biridir. Buna dikkat ediyoruz. Ayrı yazılıyor. Madde on bir ile devam ediyoruz. Alt üst sözcükleri somut bir, somut bir yer belirtiyorsa ayrı. Soyut bir yer belirtiyorsa bitişik yazılır. Bu ne demektir? Örnekleriyle görelim. Bilinçaltı dediğimizde somut bir yer mi belirtiyor? Hayır. Soyut bir yer belirttiği için bitişik. Böbrek üstü bezi. Evet, böbreğin üstündeki bezden bahsettiği için, somut bir yerden bahsettiği için ayrı yazıyoruz. Gözaltına alındı dediğimizde bir kişi gözaltına alındı dediğimizde gözün altına mı alındı? Hayır. Yani tutuklandı anlamında kullanıldığı için bitişik, soyut bir anlam vermiş. Yani mecaz anlamı. Gözaltı kremi dediğimizde gerçekten gözün altından bahsettiğimiz için ayrı yazılmak zorundadır. Yeraltı dediğimizde yine yerin altından bahsediyoruz. Yerin yüzeyinin altı kısmından bahsettiğimiz için ayrı yazılır. Su altı, Somut bir yer belirtiyor. Olağanüstü dediğimizde kesinlikle soyut bir şeyden bahsettiği için bitişik yazıyoruz. Akşamüstü dediğimizde akşamın üstü olmaz tabi. Akşam ne diyor? Zaman belirtmiş. Farklı bir e, soyut anlama bürünmüş. Büründüğü için bitişik yazıyoruz. Suç üstü dediğimizde insan suçüstü yakalandı dediğimizde suçun üstünde mi yakalandı? Hayır. Suç işlerken yakalandı anlamında verdiği için soyut bir yer, e, anlam belirttiğinden dolayı da bitişik yazıyoruz. Madde on iki. Ana sözcüğü ayrı yazılır. Ana dil, ana vatan, ana bilim dalı, ana yol. Bunların hepsi ayrı yazılır. Ama bazı istisnaları var. Tabii şimdi güleceksiniz, diyeceksiniz ki istisnaları normalinden daha fazla. <laughs> Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Anayasa, anaokul, ana para, ana erkil, ana mal, bunların hepsi bitişik yazılır. Bunlara dikkat ediyoruz. Madde on üç ile devam ediyoruz. Ön sözcüğü ayrı yazılır. Arkadaşlar buna dikkat edin. Çünkü karşınıza gelme ihtimali yüksek kelimelerden biridir. Ön yargı, ön ses, ön söz, ön vurgu. Dikkat edeceğiniz kelimelerden biridir ön yargı. Kesinlikle ayrı yazılıyor. Ön ses, ön söz. Gene ilk önce kitapların başını açtığımızda ön söz falan yazıyordu. Hep bitişik yazıyordu. Ama şimdi ayrı yazılıyor. Hemen algı değişikliği oldu. Dikkat edin arkadaşlar. Ön söz ayrı yazılır. Ön gösterim ayrı yazılır. Şunlar istisnadır. Bunlara da dikkat ediyoruz. Ön görmek, ön sezi, öngörü, öngörü, ön sezi, öngörmek bitişik yazılıyor. Bunların notunu alalım. Madde on dört. Alt sözcüğünün yazımına bakıyoruz. Altyapı, dikkat et arkadaşım. Altyapı bitişik yazılıyor. Alt yazı ayrı yazılıyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Neden yazılıyor? Arkadaşlar dilimize böyle geldiği için, böyle kalıplaşmış olduğu için birisi bitişik, birisi ayrı yazılıyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Alt geçit, alt kurul, alt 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 kelimeleri de ayrı yazılıyor. Bunlara da dikkat ediyoruz. Madde on beş ile görüşüyoruz. Kelimelerden her ikisi ya da ikincisi anlam değişmesine uğrarsa, her ikisi ya da ikincisi anlam değişmesine uğrarsa bitişik yazılır. Bitişik yazılır. Kuş burnu. Şimdi gerçekten kuşun burnu mu anlamında? Hayır tabii ki de. Anlam değişikliğine uğradığı için bitişik yazılmıştır. Keçi boynuzu. Şimdi keçi boynuzu dediğimizde bir tane madde elimize bir meyve gibi bir şey geliyor. Ağaçtan gelen. Şimdi gerçekten keçinin boynuzu mu değil. Anlam değişmesine uğramış mı? Uğramış. Uğraş, uğradığı için de bitişik yazıyoruz. Yalı çapkını.
Akşam sefası, it dirseği, it dirseği dediğimizde itin gerçekten dirseği mi oluyor? Hayır tabii ki de anlam değişikliğine uğradığı için bitişik yazıyoruz. Kadın budu, dilber dudağı, bunlar bitişik yazılıyor. Her ikisi ya da ikincisi anlam değişikliğine uğrarsa. Madde on altı. Renk adlarına dikkat ediyoruz. Renk adlarında eğer bu şekilde renk adları gelirse hepsi bitişik yazılır. Çünkü anlam değişikliğine uğruyor buradakilerde. Bal köpüğü, nar çiçeği, yavru ağzı, kavun içi, vişne çürüğü gibi renk adlarımızın hepsi de bitişik yazılmak zorundadır. Dikkat ediyoruz. on yedi ile devam ediyoruz. Oğlu kızı sözcükleri bitişik yazılır. Bakıyoruz. Çapanoğlu bitişik, Eloğlu bitişik, el kızı bitişik. Demek ki oğlu ve kızı diye bir kelimenin arkasından geliyorsa kesinlikle bitişik yazmak zorundayız. Madde on sekiz. Bir veya iki ögesi, bir veya iki ögesi emir kipiyle, emir kipiyle kurulan sözcükler bitişik yazılır. Ateş, kes. Bak, emir veriyor ikisinde de. Kap, kaç. Yaz, boz. Çek, yat. Ört, bas. Yap, boz. Demek ki iki tane eylemle geldiğinde ikisinde de emir kipi varsa kesinlikle bitişik yazılmak zorundadır. on dokuzla devam ediyoruz. İkinci kelimesi d, di, du ve dü ile biten kalıplaşmış, bakın kalıplaşmış kelimeler bitişik yazılır. Çıt kırıldım. Bitişik. Niye? Sondaki d var. Bunlar da kalıplaşmış halk ağzında yerleştiği için çıt kırıldım. Bitişik yazılıyor. Al bastı. Bitişik. Hünkar beğendi. Bitişik. İmam bayıldı. Bitişik. Kül bastı. Bitişik. Miras yedi. Bitişik. Şıp sevdi. Bitişik. Gece kondu. Bitişik yazılır. Oldu bittiye getirme derler genellikle. Oldu bitti. Ama bunu karşınıza gelebilir. Bu kelimeye dikkat edelim. Oldu bitti. Kesinlikle bitişik yazılır arkadaşlar. Madde yirmi. Baş sözcüğüyle kurulan sıfat tamlamaları. Baş sözcüğüyle kurulan sıfat tamlamalarının hepsi bitişik yazılır. Kardeşim baş kelimesini gördüysen kesinlikle bitişik yazılır. Unutma. Başkomutan, başrol, başsavcı, başyazar, başhekim, başhemşire, başkahraman, başparmak dediğimizde hepsini bitişik yazmak zorundayız. Madde yirmi bir ile devam ediyoruz. Bir topluluğun yöneticisi anlamında, bir topluluğun yöneticisi anlamında başı sözcüğü bitişik yazılır. Demek ki bir topluluğun yöneticisi anlamında olacak. Aşçı başı. Demek ki yanındaki aşçıların hepsinin başı anlamındaysa kesinlikle bitişik. Binbaşı, Binbaşı nedir? Bin tane kişinin başı anlamında kullanıldığı için bitişik yazılır. Elebaşı, mehterbaşı, ustabaşı. Demek ki az önceki videomuzda da söylemiştik. Baş kelimesini bitişik yazmıştık. Bunda da başı kelimesinin hepsi bitişik yazılır. yirmi iki. A, bey, baba, efendi, hanım kelimelerinin hepsi bitişik yazılır arkadaşlar. A baba bitişik, efendi baba bitişik, hanım anne bitişik, ağabey bitişik. Hani biz genellikle halk ağzında konuşuruz ya abi diye. Arkadaşlar abi diye yazılmaz o. Buna dikkat ediyorsunuz. Ağabey ya diye yazılıyor. Ağabey bitişik. Hacı ağa bitişik. Paşa baba diyor dediğimiz zaman bitişiktir. Kesinlikle ayrı değildir. Hanımefendi dediğimizde, beyefendi dediğimizde hepsi bitişik yazılmak zorundadır. Unutma arkadaşım. Madde yirmi üçte devam ediyor. Ev kelimesi bitişik yazılır. Sen kendinden önceki kelimeyle bir, e, birleşerek bitişik yazılır. Aşevi, basım evi, öğretmen evi, bakım evi, huzur evi, yayın evi, doğum evi, polis evi, ordu evi, bunların hepsi bitişik yazılır. Demek ki ev kelimesini gördüğümüzde kesinlikle biz bunları bitişik yazacağız. Geçiyoruz son maddemiz olan yirmi dördüncü maddemize. Hane, name, zade kelimeleri bitişik yazılır. Bunları gördüğümüzde kesinlikle bitişik yazacağız. Dershaneyi ayrı bir şekilde yazmayacağız. Dershane, çayhane, beyanname, afetzede, amcazade, kazazade, kazazede, kahvehane, selzede gibi kelimelerin hepsini bitişik yazacağız. Ama dikkat etmemiz gerekenlerden istisnalarımız var. Buraya dikkat ediyoruz uyarı kısmına. Hastane, postane, pastane, eczane kelimelerinin hiçbirinde hane de yoktur. H'lerini yazmayız. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunlar dilimizde bu şekilde geldiği için, kalıplaştığı için bunları hanesiz yazıyoruz. Arkadaşlar yazım kurallarını burada bitirmiş bulunmaktayız. Sizin için e, Türk Dil Kurumu kılavuzundan derlediğimiz önemli olan e, şeyleri, kelimelerin hepsini yazdık. Bunları e, tekrar tekrar izleyip notlarını alırsanız inşallah birazcık da test çözerseniz yazım kuralları tam beyninizde oturmuş olacaktır. Ö S Y M'nin getir, e, karşınızda Ö S Y M'nin sorduğu sorular karşısında kesinlikle hepsini yapmış olacaksınız inşallah. Diğer videomuzda görüşmek üzere.